Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Biz de bugünkü programımıza kadınları ilgilendiren iki önemli haberle Amerika gündeminde önemli yer tutan bu önemli başlıklarla başlıyoruz. Başkan Barack Obama 8 Mart nedeniyle bugün yayınladığı bir mesajda kadınların güçlendirilmesi sadece doğru bir adım değil, aynı zamanda zekice bir adımdır. Kadınlar başarılı olduğunda uluslar daha güvenli, daha müreffeh olurlar dedi ve yönetiminin tüm dünyada cinsiyet eşitliği için verdiği mücadeleden duyduğu gururu dile getirdi. Başkan Obama dün de 19 yıl önce çıkarılan kadına karşı şiddeti önleme yasasını genişleten bir kararı imzalayarak yürürlüğe girmesini sağladı. Yeni yasayla kadına karşı şiddetle mücadele için 5 yıl süreyle 659 milyon dolarlık bir fon oluşturuluyor. Ayrıntılar haberimizde.
Başkan Obama ilk kez 1994 yılında çıkarılan kadına karşı şiddeti önleme yasasını genişleten kararı dün İçişleri Bakanlığı'nda imzalayarak yürürlüğe soktu. Amerika'nın Sesi Beyaz Saray muhabiri Kent Klein'ın bildirdiğine göre yeni yasa kadınlara uygulanan şiddeti önlemenin yanı sıra bundan böyle eşcinselleri, lezbiyenleri, cinsiyet değiştirenleri, ayrıca Kızılderilileri ve kaçak göçmen kadınları da koruyacak. Başkan Obama'nın imzasıyla 1994'te onaylanan ancak 2011'de Demokratlarla Cumhuriyetçiler metin üzerinde anlaşmaya varamayınca yenilenemeyen yasa yeniden yürürlüğe girmiş oluyor. Cumhuriyetçiler yasa tasarısını engelleme çabalarından vazgeçince bu aşamaya gelindi. Başkan Obama kadına ve diğer adı geçen gruplara karşı şiddetin kabul edilemez olduğunu ve ne yazık Amerika'nın ve dünyanın her köşesinde yaşandığını söyledi. Obama yalnızca kırsalda değil büyük kentlerde de şiddetin hayatın bir parçası haline geldiğini ve bunu hoş görmenin mümkün olmadığını vurguladı. Adalet Bakanlığı'na göre Amerika'da kadınlara ve 12 yaş üstü kızlara karşı cinsel şiddetin oranı son 10 yıl içinde %64 azaldı ve son 5 yıl içinde sayılarda değişiklik olmadı.
And we've made incredible progress since 1994, but we cannot let up.
Başkan Obama yine de yapılacak çok şey olduğunu vurguladı ve her gün 3 kadının aile içi şiddet yüzünden öldüğünü hatırlattı.
Now, when domestic violence still kills 3 women a day.
Her 5 kadından birinin hayatı boyunca en az bir kez tecavüze uğradığını belirten başkan, her 3 kadından birinin hayat arkadaşının tacizine uğradığını ve şiddete maruz kaldığını söyledi.
One of the great legacies of this law is that it didn't just change the rules, it changed our culture.
Obama, ancak bunu önlediğimiz zaman başarıyı yakalamış oluruz dedi.
Empowered people to start speaking out.
Yeni yasayla kadına karşı şiddetle mücadelede kullanılmak üzere 5 yıl için 659 milyon dolar fon ayrılıyor. Ayrıca kadın ticaretiyle mücadele ve kaçak göçmen kadınların korunması da yasa kapsamına alınıyor.
We're going to continue to make progress, as we're going to have for at least 3 more years, the President of the United States, my friend Barack Obama.
1994 tarihli yasa tasarısını hazırlayan ve o zamanlar senatör olan Başkan Yardımcısı Joe Biden dünkü törende konuştu ve yasaya yeniden destek verdi. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Sıradaki haberimizden önce Amerika gündeminden sıcak bir gelişmeyi hatırlatalım. Ardından yine devam edelim. Amerika'da Çalışma Bakanlığı'nın bugün açıkladığı rapora göre işsizlik son 4 yılın en düşük oranına geriledi. Bakanlık istihdam piyasasına 236 bin yeni iş eklendiğini ve böylece Şubat ayında Amerika'da işsizlik oranının %7,7'ye gerilediğini açıkladı. Ekonomi uzmanları işsizlik rakamının Ocak ayındaki gibi %7,9'dan aşağı inmeyeceği tahmininde bulunuyordu. Bu nedenle son veriler Amerikan ekonomisine derin bir nefes aldırdı. İşte sıradaki haberimizde bu konuya, ekonomiye ilişkin. Başkan Barack Obama ikinci dönemindeki politikalarını özetlerken bir süre önce asgari ücretin yükseltilmesi çağrısında bulunmuştu. Amerika'da asgari ücret saat başına 7 dolar 25 sent ve Obama rakamın 9 dolara yükseltilmesini istiyor. Sendikalar ve çalışan hakları savunucuları ücret artışı gerçekleşirse bunun özellikle kadınların yararına olacağının altını çiziyor.
Sendikalar asgari ücretin yükseltilmesi için uzun zamandır lobi yapıyordu. Obama da birliğin durumu konuşmasında buna destek verdi.
A family with two kids that earns the minimum wage still lives below the poverty line.
Asgari ücretle geçinen iki çocuklu bir aile hala yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bu doğru değil.
That's wrong.
Amerika'da iş gücünün yarısını kadınlar oluşturuyor. Amerika'daki asgari ücretli işlerin yarısından fazlasında da kadınlar çalışıyor. John Altmancher, Ulusal Kadın Hukuk Merkezi'nden.
They're the people who serve you food in restaurants or prepare it behind the scenes.
Garsonluk yapıyor, hizmet sektöründeki tüm işlerde çalışıyorlar.
They're the people who clean your offices at night after you go home or clean your hotel rooms.
Otellerde oda temizliyor, geceleri ofislerde temizlik yapıyorlar. Bu işler genelde asgari ücretle yapılan işler ve çoğunu da kadınlar yapıyor.
Those are the really low-paid jobs, and they're overwhelmingly filled by women.
Bu yüzden de asgari ücret yükselirse bundan en çok kadınlar yararlanacak.
It's really important to women because 2 out of 3 minimum wage workers are women.
Her üç asgari ücretli işin ikisinde kadınlar çalışıyor. Oysa kadınlar daha çok para kazanırsa bu sadece kendi ailelerine değil tüm ekonomiye yarar sağlar.
But when women have more income, their families are better off, their children are better off, and the whole economy is better off because they have more money to spend, and that creates jobs for other people.
Kadınlar çok kazanıp çok harcadıkça tüm ülkede daha fazla istihdam alanı açılır.
Deborah Roth resesyon öncesinde yüksek ücretli bir işte çalışırken işten çıkarıldıktan sonra ancak asgari ücret ödeyen bir iş bulabilmiş.
I have a lot of confidence about things that I've done, but the way in which the loss of money and the
Mesleki birikim olarak kendime güvenirim ama hem gelir kaybı hem de geleceğe güven duyamamak hayatımı alt üst etti.
Roth şimdilerde kendi alanında Kadınlar için Daha Fazla Fırsat adlı bir kuruluşta iletişim koordinatörü olarak çalışıyor. Kuruluş, kadınlara ekonomik açıdan kendilerine güvenen bireyler olmaları için yardım ediyor.
I ended up coming home at the end of the day, counting tips and so forth, and realizing, I can't do this.
Asgari ücretle çalıştığım günlerde bahşişlerle geçinmeye çalışırken kendi kendime bu böyle devam edemez.
I'm wasting my time.
Daha iyi bir iş bulmalıyım, geçinebileceğim bir işte çalışmalıyım diyordum.
I should be doing more.
Amerika'da asgari ücret 2009 yılından bu yana yükseltilmedi. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Uluslararası toplumu ilgilendiren bir başka gündem maddesiyle devam edelim şimdi de. Bir yandan Suriye'de 2 yıldır yaşanan iç savaşın yarattığı mezhep gerginliği, diğer yandan Tahran hükümetinin Esad rejimine verdiği açık destek Orta Doğu'da İran'a yönelik olumsuz görüşleri artırdı. Zogby Araştırma Kuruluşu'nun Orta Doğu'da yaptığı son kamuoyu araştırmasına göre İran'a karşı olumsuz düşüncelerin arttığı ülkelerin başında Türkiye de geliyor. İki ülke arasındaki ilişkileri gerginleştiren temel noktalardan biri ise şüphesiz Suriye politikası. Amerika'nın Sesinden Alparslan Esmer'in haberi.
Amerika ve İsrail'e yaptığı çıkışlardan dolayı bir zamanlar Orta Doğu halklarının yoğun desteğini alan İran, bugünlerde Suriye İç Savaşı'nda Beşar Esad yönetimine arka çıkması ve bölgede mezhep ayrımcılığının artması yüzünden bu desteğini kaybetmişe benziyor. Zogby Araştırma Kuruluşu'nun bölge ülkelerinden 20 bin kişi arasında yaptığı son kamuoyu yoklaması 2006-2012 yılları arasında İran'a yönelik büyük destek kaybını ortaya koyuyor. 20 ülkede yapılan son araştırma bu ülke halklarının çoğunun İran İslam Cumhuriyeti'ne olumsuz baktığını gösteriyor.
Syria is, in fact, I'd call it the nail in the coffin of Iran's favorable rating across the region.
Arap-Amerikan Enstitüsü Başkanı James Zogby'ye göre Suriye'deki iç savaş İran'a verilen bölgesel desteğin sonunu hazırladı.
Done these.
Tahran hükümeti krizde Esad rejiminden yana tavır aldı. İran geçmişte bölge halklarından aldığı büyük desteği özellikle 2006 yılında İsrail'in Lübnan'a düzenlediği operasyonda Hizbullah örgütüne yaptığı yardımlara borçluydu. James Zogby son birkaç yıldır İsrail'e muhalif politikalara bağlanabilecek bu kamuoyu desteğinin İran'dan Türkiye'ye geçtiğini söylüyor.
Another reason for Iran's decline is that while Iran was able to present itself as the resistance against the West, and that was its early role, it was seen, if you saw Iran through the prism of Israel's behavior and U.S.
İran'a destekteki bu düşüşün bir başka nedeni de geçmişte Batı'ya karşı direnişi temsil etmesindendi. İran, İsrail'in bölgedeki tavırları ve Amerikan politikasına karşı direnişi sembolize etti.
policy, Iran was standing as the resistance.
2005-2006'larda bu rolü Türkiye üstlenmeye başladı.
Beginning in the mid-2005, 2006 period, you had Turkey assuming that role, with Erdogan's standing up to Peres in Davos, and then the standoff.
Başbakan Erdoğan'ın Davos'ta İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e çıkışı, arkasından Mavi Marmara olayı. İsrail'in tavırlarına kızan bölge halkı direniş sembolü olarak Türkiye'yi görmeye başladı.
Zogby'nin son kamuoyu yoklamasına Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan gibi Arap olmayan ülkeler de eklendi. Aynı araştırma Türkiye'ye yönelik destekte de son bir yıl içinde azalmaya dikkati çekiyor. Bu da bu konuda daha önce başka şirketlerin hazırladığı araştırmalarla tutarlı bir çizgi izliyor. James Zogby, geçmişteki tüm anketlerde Türk kamuoyundan aldığı izlenimi şöyle anlatıyor.
Turkey has a very heady sense of self, we find in our When we ask, should any nation lead the Muslim world or should all nations be equal?
Türkiye yaptığımız anketlerde çok kuvvetli bir özbenlik ortaya koydu.
This has been another poll.
Anketlerimizde Müslüman dünyasına tek bir ulus yönetmeli mi ya da tüm uluslar eşit olmalı mı sorularına diğer ülkelerde eşit olmalılar yanıtı alıyoruz.
In every nation, they say, oh, all nations should be equal. In Turkey, they say no, one nation should lead. And of those who say one nation should lead, 100% say Turkey should lead.
Türklere gelince hayır, tek bir ulus liderlik etmeli diyorlar.
Turkey is proud of its new role, 17th in GDP in the world, playing this new leadership role in the Middle East.
Kim diye sorduğumuzda da biz liderlik etmeliyiz diyorlar. Türkiye dünyadaki yeni rolünden gurur duyuyor. Ulusal gelir açısından dünyada 17.
They got rebuffed going north, they turned south and are feeling.
sırada. Orta Doğu'da bir liderlik rolü üstleniyor.
Suriye konusunda izlenen farklı tutumlar İran ve Türkiye'nin arasını açtı. Türkiye 2010 yılında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yapılan oylamada Amerika'yı karşısına alma pahasına İran'a yeni yaptırımlara karşı çıkmış, daha sonra nükleer program konusunda Tahran hükümeti ve batılı ülkeler arasında arabuluculuk yapmak istemişti. İki ülke hükümetleri uzun süreli bir yakınlaşma yaşasa da önce Türkiye'nin NATO radar sistemini kurması, ardından da Esad rejimine karşı savaşan Sünni isyancılara destek vermesi Tahran hükümetiyle ilişkilerinin gerilmesine yol açtı. Zogby araştırmasının dikkat çektiği gibi Orta Doğu'da İran İslam Cumhuriyeti'ne yönelik olumsuz görüşte mezhep farklılığının da önemli payı var. İran'a en olumsuz bakan ülkeler arasında başı %84'te Suudi Arabistan çekiyor. Suudi Arabistan'ı %79'la Katar, %77 ile Türkiye izliyor. Bu ülkelerin üçü de Sünni çoğunluğa sahip. Ama İran'a olumsuz bakışta mezhepsel ayrılığın %100 payı olduğunu söylemek doğru olmaz. Çünkü listenin 4. sırasında %75 ile Azerbaycan duruyor. Azerbaycan da İran gibi Şii nüfusa sahip. Bölgede İran'a olumlu bakan iki ülke ise önemli sayılabilecek Şii nüfusa sahip Irak ve Lübnan. Kamuoyu yoklamasına katılan bölge halklarının çoğu Orta Doğu'nun nükleer silahlardan arındırılmasının bölgesel istikrar sağlayacağını düşünüyor. Bu ülkeler arasında yalnızca Yemen ve Libya, İran'ın nükleer silah sahibi olmasının daha yararlı olacağını düşünüyor. Ancak 2006 yılından bu yana İran'ın nükleer silah sahibi olmaya çalıştığına inananların oranı artıyor. Tahran hükümeti ise nükleer programının hep sivil amaçlı olduğunu savunuyor. Bölge halkının çoğunluğu nükleer programından dolayı İran'a askeri operasyona destek vermiyor. Askeri müdahaleye destek verenlerin sayısı 2006 yılından bu yana artış gösterse de bu daha çok mezhepsel ayrılığa bağlanıyor. Türkiye'nin İran'a bakış açısının mezhepsel farklılığa dayanıp dayanmadığını James Zogby'ye sorduğumuzda şu yanıtı veriyor.
Well, one finds that there is a sectarian divide in Turkey right now.
Türkiye'ye şu an bakıldığında mezhepsel ayrımcılık görülebilir.
And Shia and Sunni in Turkey have very different reactions to many of these issues.
Türkiye'deki Sünni nüfus farklı konulara farklı tepki gösteriyor. Ama Türkiye'deki, Pakistan'daki, Suudi Arabistan'daki mezhep ayrımcılığı fazla.
The divide in Turkey, the divide in Pakistan, the divide in Saudi Arabia are great and I think worrisome.
Bu bence kaygı verici bir durum. Şu anda Türkiye, Suriye'deki olaylarda rol almak istiyor ama kendisi de tehlike altında.
And so the degree to which Turkey's playing a role in Syria, for example, I think
İran gibi Türkiye'ye yönelik destek oranı da düşüyor.
if their home base isn't secure, then they're going to be somewhat at risk.
Lübnan'da, Irak'ta Türkiye'ye olumlu bakanların sayısı azalıyor. Onlardaki düşüşün nedeni de mezhepsel.
And so Yeah, there is a sectarian divide, and I think people are viewing it that not only in Turkey, but in Lebanon, in Iraq, in other countries.
Bölge genelinde Türkiye'ye olumlu bakanların oranı İran'a göre çok daha iyi. Ama mezhep ayrımcılığı ortada ve bu durum Türkiye'yi de kaygılandırmalı.
Zogby Araştırma Kuruluşu'nun hazırladığı kamuoyu yoklamasına göre Amerika'nın bölgedeki varlığına yönelik destek de artmış durumda. Obama yönetiminin Orta Doğu'daki Amerikan varlığını nispeten gevşek düzeyde tutması bölge halkından destek buluyor. Ama James Zogby'ye göre Amerika'nın İran'a düzenleyebileceği bir operasyon Tahran hükümetine gösterilen bölgesel desteği ve Amerikan karşıtlığını arttırabilir. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bültenimizin sonunda önümüzdeki saatlerde Washington'da yapılacak bir törene dair detayları da kısaca hatırlatalım. Amerika Dışişleri Bakanı John Kerry bugün yerel saatle 15'te yapılacak törenle dünyanın değişik yerlerinden 9 kadına Uluslararası Cesur Kadınlar Ödülünü takdim edecek. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yapılan bu özel ödül töreni geçen yıl Türkiye'den bir simayı da ağırlamıştı. CHP Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Şafak Pavey, Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın 2012 Uluslararası Cesur Kadınlar Ödülü'ne layık görülmüştü. Washington'dan yayınımız böylece sona eriyor. Programımızı internet sitemizden tekrar izleyebileceğinizi hatırlatalım. Bu ve diğer program ve haberlerimiz için adresimiz amerikaninsesi.com. Bir sonraki programımızda yine 20.45'te Washington'dan karşınızda olacağız. İyi akşamlar.